Merhaba arkadaşlar, Visual Studio 2022'nin nasıl kurulabileceğini ve kurulum sırasında Visual Studio 2022 ile gelen yeniliklerin neler olduğunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi Chrome tarayıcımızı açalım ve Visual Studio 2022 diyelim. Şu anda Visual Studio 2022'nin ana sürümü hala paylaşılmadı. Ön izleme sürümünde olduğunu belirtelim. Şimdi şu alt taraftan Visual Studio Community yani topluluk, Professional ve Enterprise sürümleri bulunmaktadır. Ücretsiz olan Community sürümünü indirelim. Evet. Hemen şuradan indirme işlemini başlatalım. Tarayıcımızı kapatalım. Ve indirmemiz başladı. Evet arkadaşlar, Visual Studio Installer programımız kuruldu. Şimdi buradaki paketleri tanıyalım. ASP.NET ve web geliştirme için bu paketi yüklemeniz gerekiyor. Ben bunu yükleyeceğim. Arayüz geliştirme, Node.js, Python, masaüstü, C ve C++, C Sharp, Visual Basic, C++, C++ mobil geliştirme, veri tabanı işlemleri, Office geliştirme, C++ ile Linux geliştirme, C++ ile oyun geliştirme yapabilmek için buradaki ihtiyacınıza uygun olan paketi yüklemeniz gerekmektedir. Ben şimdi sadece şu ikisini seçip yüklemeyi başlatıyorum. Yükle diyorum. Ve bu yüklensin. Evet arkadaşlar, kurulumumuz tamamlandı. Şimdi başlatalım. Bu başlangıç kısmı aynı Visual Studio 2019'a benziyor. Çok farklı bir değişiklik göremedim tasarım kısmında. Create a new project diyelim.
Buradan bir tane console application projesi seçelim. İsmini değiştirmeyelim. Şimdi arkadaşlar burada Visual Studio 2022 sürümü .NET 6 ile gelmektedir. Create diyelim, yani oluşturalım. Evet, projemiz oluşturuluyor. Şu nedense açık kaldı, bunu kapatalım. Evet, projemiz açıldı. Visual Studio 2022 sürümü 64 bit olarak oluşturulmuştur. Yani artık 4 GB RAM sınırı olmadan bilgisayarınızdaki tüm belleği kullanarak derlemeler yapabileceksiniz. Yani 16 GB bir RAM'iniz var. Bunun sistemin müsaade ettiği kadarını kullanarak derleme yapmanıza olanak sağlıyor. Bu çok güzel bir yenilik olmuş. 64 bit olarak geliştirildiği için buna izin veriyor. Sizlere bahsetmek istediğim en önemli özelliklerden bir tanesi de intellicode adındaki yapay zekanın daha hızlı kod yazmamıza yardımcı olmasıdır. Bu yapay zeka projelerimizde yapmış olduğumuz işlemleri aklında tutarak bir sonraki adımında sizlere hız kazandırır. Yani şöyle gösterelim. Using diyorum. System, bakın tüm satırı tahmin etmeye çalışıyor. System nokta text kütüphanesini çağıralım. Evet, text kütüphanesini çağırdık. Şimdi şuraya gelelim. Şimdi burada string builder diyelim. String builder, new string builder. Gördüğünüz gibi string builder'ı new'ledi direkt. Yani ne yapacağımızı direkt tahmin edebiliyor yapay zeka sayesinde. String builder nokta append geldi. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde tahmin edebiliyor. Ve Visual Studio'nun 2022 sürümünde daha az hata ile daha hızlı kod yazmamıza olanak sağlaması benim çok hoşuma gitti. Hata ayıklamada filan çok güzel geliştirmeler yapılmış yani. Şimdi bunu silelim. Burayla işimiz yok. Şimdi sizlere bahsetmek istediğim bir diğer şey ise 2019'daki eklentileri 2022'de kullanabilmek için eklentilerin 64 bitle uyumlu olarak geliştirilmesi gerekmektedir. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Visual Studio 2022 .NET 6 ve C++ 20 ile uyumlu gelmektedir. Az önce de söylemiş olduğum gibi daha az hatayla kod yazmamıza yardımcı olacak yerleşik bir yazım denetleyicisine sahiptir. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yarayışlı bir video olmuştur. İyi günler.